Şimdi sinirlendim. Hayır, üçe tek, hayır hayır. Allah belanızı versin.
B L
Oğlum bu nasıl manyak?
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar e, Cesur Reis yani kardeşimle beraber ikinci bölümündeyiz. E, bana vermene gerek kalmadı Cesur. Vermene gerek kalmadı, var zaten. E, evet arkadaşlar, sizler çok beğendiniz Cesur'la olan videomuzu ve biz tekrardan çekelim dedik. E, ama bir hata oldu arkadaşlar, takımla girmişiz yanlışlıkla. Ee, şu an bir tane arkadaş var bizde, ya-, yabancı, tanımadığımız. Ee, ölecek zaten birazdan. Yani siz bu bölümü iki vs dört sayın. Öldü zaten gördüğünüz gibi. İşte dediğim gibi iki vs dört sayın. Ee, inşallah iyi bir bölüm olur. Eksi yemeyiz umarım. Çünkü çok yanlışlık oldu burada. Ee, bu bölüm yani bir aksiyon olsun sizler için. Kardeşimle beraber iki vs dört giriyorum bakın. Yani e, ben Elmas iki olduğuma göre Cesur Reis de Platin bir şu an. Ama o sonradan gelişir gene. Gel beni takip et, bak gitme benden. Yani o kadar felaket oynayan adamlar var ki yani biz e, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Diğerini sen al. Diğerini sen al. Gardiyan falan bulursan söyle, tamam mı? İşte arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnşallah güzel bir bölüm olur. Ee, vallahi çok heyecanlıyım Cesur sen. Ha, adamlarda var ya neler var neler, biliyor musun? Ha, bu arada arkadaşlar görüyorsunuz Cesur Reis'in ismi değişti. Ee, böyle şekilli mekilli yaptık çünkü yeni gelen güncelleme var biliyorsunuz. Ee, neydi onun adı ya? Ha, Paskalya ile ilgili bir şey var. Orada hediye veriyor size her gün girdiğinizde. İşte Cesur'a da şansa isim değiştirme kartı geldi. Ve Cesur e, ismini değiştirdi. Evet, her gün geliyor. Ee, bana da e, gene alkışta geldi şu ifade. Ee, Cesur gel yanıma dur beraber. Yeter gel. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, daha çok Cesur'la videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, ben bir önceki bölümde demiştim sizlere dereceye çok ağırlık vereceğim. Ve şimdi kardeşimle beraber geldik iki vs dört. Ee, çok tehlikeli bir rütbede iki vs dört girilir mi hiç bilmiyorum. Yani o kadar sağlam oynayanlar var ki e, bilmiyorum. M P kırk sürekli elinde olsun Cesur. Her an adam çıkabilir. Yumurtayı bana ver. Sen mi aldın?
Evet.
Ya.
Dört tane buldum ya.
Tamam, M P kırk çek, M P kırk.
Tamam.
Her an adam çıkabilir o yüzden.
Ee, bu bölüm arkadaşlar takım olmamaya dikkat edeceğim. Çünkü takım olunca görüyoruz arkadaşlar. Hep bir hainliğe uğruyoruz. Ee, zaten Cesur Reis bu bölüm inşallah güzel oynayacak ha. Oynarsın değil mi?
Evet.
İnşallah. Oğlum bize dört kişi dalsa var ya alırlar ha, biliyorsun değil mi?
Hı. Hı.
Biz ne yapacağız?
Hamza var. Hamza gidelim.
Oğlum bir tane Ferrari bulsak çok güzel olur.
<clears throat> Ha ben aldım bir şey aldım. Ama inşallah kendi ülkede çalışacağım. Değil mi?
Hmm.
Kızlar kızlar yapabilirim.
Oğlum inşallah eksi elli yemeyiz.
Amin. Yersen seni tutar.
Evet şu an yirmi üç kişi kalmış. Ee, bizle beraber sanırsam yirmi bir kişi oluyor. Şu an drone geldi. Ee, adam oha.
Üç. Kaç kaç.
üç kişi kaç kaç kaç.
Öleceğiz kaç.
Abi kaç, yoksa öleceğiz. Cesur geliyorlar bize doğru, kaç. Aman aman. Bir tanesi geliyor ha.
Nereye geldik ya? Aman aman nereye geldik ya?
Aman aman nereye geldik böyle? Daha demin evdeydik.
Daha demin evdeydik.
<laughs> Evet beyler şu an biz adamlardan uzaklaşmaya dikkat edeceğiz. Ee, yani başımızı çok fazla belaya sokmamaya dikkat ediyoruz.
Arkadan da alsak mı?
Adam var.
Hani?
Sanırsam bu evde ya. Senin bomban var, çektim.
Silahını çek.
Bomban var mı?
Yok.
Mantar ye.
Yok.
Vallahi girdim de soruyor. Eğer ölürsem hakkını helal et. Daldım kanka. Ya da sen önden git gel. Önden git. Önden git yukarı.
Düşünmüyorum ki.
Dal dal hadi.
Allah.
Bismillah. Var mı?
Yok.
Emin misin? Geliyorum.
Yok.
Geldim.
Tadam.
<laughs> Hani kimse yoktu lan. <laughs> Sen varsın.
Yok. Biraz kafasına atacağım.
<laughs> Kanka silah alıyorum ben, iyileştirme silahı, tamam mı? Lazım oluyor.
Biraz canlı da.
Dediğim gibi arkadaşlar dörtlü girmişiz yanlışlıkla. Normalde iki kişilik girecektim ama e, bu dört kişilik yapmış oyun. Ama zaten bu arkadaş hemen öldü. Yabancı birisi, Aminem diye birisi. Hiç tanımadan soktuk oyuna. Kusura bakmayın. Yapma oğlum, ne zıplayıp duruyorsun? Şu adam diyecek burada birileri var, bomba atar. Vurur. Gel bak bu koltuğun yanına gel. Ha oradalar. Al drop düşmüş lan yana. Ben bir vurabilir miyim acaba?
Bayılttım kanka, vursan onu. Nerede bu çekil? Cesur adam geliyor. Cesur adam geliyor. Çok güzel. İlk kill'imi aldım. Günlük görevimi tamamladım. Sana geçmiş olsun. Ay, Cesur orada. Beni vuracak. Cesur çekil, seni de vurur. Kanka şimdi hepsi o drop'un orada. Dalmaya gidelim mi?
Gel gel gel. Büyük arabanın.
Lan birisi mi geliyor? Kanka sen ateş etme, tamam mı? Bende susturucu var, bilmiyorlar. Bak bak orada. Vuracağım dur. Bak beni gördüler kesin. Of, bir tanesi daha düştü. Nasıl vur lan? Yerdekini vur. Aldım kanka. Ben kelime vermem. Bana ne? Allah Allah.
Aa, arabalı.
Aha. Nasıl vur lan?
Bak.
Nasıl vur vur. Oğlum alırız ha biz bunları. Valla. Değil mi? Aa orada. Vur vur. Kır o duvarı, kır duvarı. Ne oldu? Resul vur şunu. Bayılacak lan. Resul çekil bir kafanı çek. Oğlum ya Resul bir şu kel kafanı bir çek ya. Oğlum senin yüzünden vuramıyorum adamı. Alan küçülüyor ha bu arada, biz kaldık.
Lan ben.
Oğlum bu şu haydi drop'un arkasında la.
Lan ben kaçacağım.
Aa arabayla gidiyor Cesur. Cesur kaçtı Cesur. Öldük kanka, geçmiş olsun. Adam geliyor. Birisi mi vurdu lan? Cesur Cesur koş koş koş. Allah belanı. Biz niye böyle delilik yaptık? <laughs> Lan Cesur koş.
Ben koştum, ben yetiştim.
Nasıl yetişti? La ben niye yetişemiyorum? Yardım edin. Alan vuruyor. Gaz çekiyoruz. Drop'a gitme lan. Mayın koymuşlarsa ölürsün. Gel gel, çok hızlı geliyor gel. Oğlum dağlardan vururlar ha, böyle şeyden yanlardan git. Valla dağdan bir tane e, delikanlı vurursa çok kötü olur. Heh. Oğlum gaz çekeceğiz artık, ne yapalım. Ya zaten az vuruyor şimdi. Daha büyük alandayız da. Abi bu arada oğlum o adamları alırdık, biz nasıl alamadık ya? Şu kel kafanı bir çeksen ikisini de alırdım ben orada var ya. Aha drop tam önümüzde. Al işte yandık. Ne yapacağız?
Arabada.
Nerede?
Orada.
Nerede lan?
Orada orada.
İşaretle. <laughs> P U B G mi oğlum? Bu nasıl işaretleyecek çocuk? Nerede oğlum?
Lan
Hani aha adam tam yanımızda lan. Arkanda Cesur.
Ne?
Gardiyan koydu, gel gel taşın arkasına. Eğil eğil, kırsana o gardiyanı.
Anne yanında da var.
Nerede? Ha ben dalıyorum kanka, gel gel. Anne sus, anne ben de aldım Cesur. Cesur geliyor. Gel sen bir, bu eve gel. Eve gel, bir şey olmaz.
Ne? Ah.
Eve gel la.
Öldüm.
Hayır ya, Cesur'u öldürdüler. Aa şimdi sinirlendim. Hayır üçe tek, hayır hayır. Allah belanızı versin. Oğlum bu nasıl manyak? Oğlum. Ya vurma vurma. Allah sizin belanızı versin ya. Ya siz bir durun ya. Ya vallahi billahi ya sinirlendim ya. Senin oynayışına tüküreyim Cesur. Ha işte benim sayemde platin iki oldu ya. Terbiyesiz. İnsan bir teşekkür eder.
Bok gibi oynuyor.
<laughs> Oğlum ben orada kaça kaç dalıyorum lan. Senin haberin var mı?
Ha? Ama alırdın ha.
Alırdım tabii, o şerefsizler arkadan vurmasa. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Güldük, eğlendik. Çok güzel oldu. Cesur Reis sağ olsun gene içine etti videomuzu. dört vs iki oynadık. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. Ben o sondaki takımı alırdım. Ta ki o arkadan vurmayan, yani vurmasalardı alırdım gerçekten söyleyeyim. Ee, daha çok istiyorsanız Cesur'la video lütfen like atmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, hafta sonu bol bol abonelerle video gelecektir. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bay bay.